Merhaba, hoş geldiniz. Hadi Ben Kaçtım başlıyor. Kanala abone olmadıysanız lütfen abone olun, beğenin, altına yorum yazın. Bu hafta bir tema buldum kendime. Babalar ve oğulları. Baba geldi, Şenol Güneş. Oğul coştu, Cenk Tosun. Tosun Paşa çaldı filan. Öbür tarafta Freed From Desire çalıyor zaten Weghorst'la. Yani her oyuncunun kendi müziği var, görebiliyor musunuz? Ama bir baba filmi müziği de oraya yakışırdı yani. Ama öyle sert baba değil. Buraların zaten hiç uzağında değildim ben girişiyle Şenol Güneş mekana giriş yaptı ve her şeyi de değiştirdi. Şenol Güneş'i seversiniz, sevmezsiniz. Aynı şey Fatih Terim için de geçerli. O da babadır. Jesus seversiniz, sevmezsiniz. Yani Türkiye'de zaten, yani dünyada böyle sporda bir hani nefretçiler var, bir e, seven insanlar var, sevdalılar var. Özetle taşlar yerine oturdu ve Beşiktaş'ı toparladı. Daha gelir gelmez toparladı. Çünkü bütün potansiyelini kullandı Beşiktaş'ın. Bütün düğmelere bastı ve düğmelerin ne anlama geldiğini gördü. Ha, şunu söylemek lazım. E hoca zaten evinde maçları izliyordu. Ne zannediyorsunuz? Dijital platformlarda dizi mi kovalıyordu Şenol Güneş? Yok. Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı izliyordu. Dostlarıyla konuşuyordu ve nasıl olabileceğine dair kafasında kurgu vardı. Ve o kurguyu geldi tak diye işletti. Babalar ve oğullar. Öbür tarafta da bir başka baba var. Jorge Baba. George Baba diyorlar. Ya ben Jorge Jesus demek istiyorum. Herkes bir şey söylüyor. Jorge Jesus abi. O da baba. Bakın beyler dedi. Bu Altay'a bunu yapıyorsunuz ya, bunu ben üzerime alırım ve burada kalmam ha, ona göre dedi. Var mı Türkiye futbol tarihinde böyle bir ayar? Taraftara böyle bir ayar çeken, tamam abi dedi, kesildiler geriye. Ne oldu beş ikilik maçtan sonra? Gel dedi, alkışlayın dedi Altay'ı. Alkışlattı mı? Alkışlattı. E Şenol Güneş de maç sonrasında dikkat edin beş iki kazanmış. Döndü tribünleri alkışladı, sonra hadi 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 dedi. Böyle dolaşacaksınız tribünleri dedi. Yani bakın bu adamlar yetmişlere geliyorlar. yetmişlerdeler. Yani tribündeki Z kuşağıyla o oyuncular arasındaki diyaloğu veya tribündeki insanın psikolojisini bilerek oradaki insanlarla bu oyuncuların birlikte nasıl takım oluşturabileceklerini çok iyi biliyorlar. Babalık bu işte. Ve bu dönemin çocukları baba istiyorlar. Gomez tweet attı mı attı. Quaresma attı mı attı. Babel attı mı attı. Gomez attı mı attı. Öyle hani laf ola beri yere diye atmazlar. Demek ki bir şey bırakmış Şenol Güneş. Jesus da şu ana kadar attığı bir araba golle. Düşünsenize bu hafta sekiz tane gol attılar. beş tane yediler. Olsun. Fenerbahçe taraftarı gol atan, önde baskı kuran, sonuç alan, coşan takımını sever. on beş atın on dört deyin, hiç dert değil. Her takımın taraftarı sever. Babalar ve oğullar hikayesidir. Cenk gibi bir değer vardı kenarda ve kullanmıyordu hoca. İsmail uyuma, değişiklik yap diye bağırdıklarında benim bulunduğum tribünde insanlar Cenk, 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 Cenk dediler. Ben hiç ummuyordum Cenk. Koydu Trabzon maçını aldı. E bakın Golde verdiği pasa bakar mısınız Cenk? Gedson Fernandes. Ya bu mu abi Gedson Fernandes dediğiniz bir durumda? Yani bir sezon yani. Adam gerçekten golü yarattı. Gitti kaybetti topu, bastı geri aldı, pasını verdi. Asist önceki pasın sahibi. Daha sonraki oyunun içerisinde var. Bir Talisca mı yaratıyor? Talisca başka bir adamdı ama Gedson'u oraya oturtuyor. Herkes yüreğini koydu ortaya. Bekler mi? Değiştirir mi abi bekleri dedi. Kimsenin dokunma cesareti gösteremeyen, göstermediği Rozier'i aldı, Tayfur'u koydu. Masuaku'yu iki defa üst üste hata yapmak, geri paslar ne demek? Tak çıkardı, Umut'u koydu. Herkese güveni var. Diyor ki beyler adınızın şanınızın önemi yok. Yürüyün. Ve Jesus da aynı şeyi söyledi. Altay'a sahip çıkma olayı müthiş bir ayardır. Bu ayar Fenerbahçe taraftarına değil, bir kısım Fenerbahçe taraftarınadır. Bu ayar aslında tüm Türk futbolu içindir. Ya sezon başında Kenan Karaman'a demediklerini bırakmadı Beşiktaş taraftarı. E Galatasaray taraftarının yuhladığı oyuncuları hatırlasanız. Trabzon'da geçen sene Abdülkadir Ömür'ü yok etmiyorlar mıydı? Abdullah Avcı gitti sahip çıktı. Babalık böyle bir şey işte. Abdullah Avcı babalık yaptı. Jesus babalık yaptı. Şenol Güneş babalık yapıyor. Demek ki futbolda bir noktadayız bu anlamda. Bu ülkede futbolculara babalık yapan biri lazım. Ha bu babalık demek de futboldan anlamana gerek yok. Babalık yap değil. Elindeki malzemeyi iyi kullan. Herkese adaletli forma dağıt. Kimsenin etkisi altında kalma, yürü. Ne Şenol Güneş sosyal medyanın etkisinde kalan bir adam ne Jorge Jesus. Umarım Okan Buruk da yola girer. Dolayısıyla bu baba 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 meselesi Galatasaray açısından da Fatih Terim'i çağırıyor olabilir. Uzun uzun konuşmaya gerek yok. Ee, özellikle yerli rotasyonu konusunda Beşiktaş'ın eli güçlü, Fenerbahçe'nin eli güçlü, Galatasaray'ın eli güçsüz. Yarışı belirleyecek ana faktörlerden ikincisi de bu babalar dışında. Adana Demirspor'un şampiyonluk yarışında olmadığını kimse iddia edemez. Takır takır top oynuyorlar. Cesurlar, yetenekliler, başarılılar. Çok mutluyum. Kayserispor. Bir kuruş para harcayamadılar. Takır takır top oynuyorlar. Yani Türk futbolunda aslında işi ligin sıradanlığını yok ederek bir yere taşıyacak bir enerji var. Aman bu enerjiyi kaybetmeyelim. Batshuayi meselesine gelmek istiyorum. Bir adamın yetenekleri vardır, işler bazen ters gider. Geçen sene de aslında çok ters gitmedi. Temel anlamda Beşiktaş'ın içinde her şey tersti. Beklentiler tersti. Hocanın konsantrasyonu Şampiyonlar Ligi'nde birkaç maçta kötü gidince düşmüştü. İşler çok iyi gitmiyordu ama Belçika milli takımında iyiydi. Sessiz sedasız geldi Batshuayi. Aynı Aboubakar gibi. Yıkılıyordu ortalık Icardi, Dele Alli falan diye. O sessiz sedasız geldi. Ben de demiştim yani Batshuayi çok büyük risk. İnanılmaz bir risk. En doğrusunu onlar yapmışlar. Pedro, Batshuayi, Valencia elinde üç tane acayip forvet var. Beşiktaş Benfica maçına çıktı. üç sıfır ilk yarıyı geride bitirdi. Tribünde arkadaşlarla birlikteydik. Dedim ki bu maç üç üç biter ya. Ya o var. Bu maç üç üç biter. Ve maç üç üç bitti. Rennes maçını izleyemedim. Daha sonra izledim. Kayıttan izledim. üç sıfır oturduğum yerde üç sıfırı gördüm. Dedim ki burada bir tuhaflık var. Bu bir garip durum. Bu maç döner dedim. üç üç bitti. Bazen hissettirir size. Bu acayip bir haslettir. Hele Fenerbahçe gibi ilk golü yedikten sonra son yıllarda darmadağın olan bir takım için ve büyük bir enerji katar. Şampiyonluk yarışında sezon başında Galatasaray çok insanın adayıydı. Şu anda şampiyonluk yarışının bir numaralı favorisi Fenerbahçe, iki numaralı favorisi Beşiktaş, üç numaralı favorisi Trabzonspor diye de sıralamak istemiyorum. Ama Fenerbahçe belirgin bir şekilde ayakları sağlam yere basan bir takım. Bunun sonucunda e, parsayı toplayabilirler. Şenol Güneş'in hızlıca adapte olabileceği konusunda şüpheleri olanlar da var. Ama eksikleri gidereceği konusunda da emin olanlar da var. Devre arası transferi önemli. Mesela hoca çıktı dedi ki Raşit Ghezzal kapattı ilk yarıyı dedi. Raşit Ghezzal'ın o oyuna dönmesinden sonra ne olacağını e, birlikte göreceğiz ama bir oyuncunun ayağına bakmayacak Beşiktaş yaratacağı kesin. Onun emarelerini gösterdi. Yine dönelim. İstanbulspor'la Ümraniyespor mütevazı bütçeli, mütevazı oyuncu kadrolu takımlar. İki takımın da beş iki kazanmış olması onların acayip futbol oynadığını göstermez. Ama iyi yolda olduklarını gösterir. Yani Geraldo ve Della Valle, Del, Del Valle Beşiktaş savunmasını rahatsız ediyorsa, aynı şekilde İstanbulspor'un oyuncuları da Fenerbahçe savunmasını rahatsız edebiliyorlarsa daha güçlü takımlara karşı bocalayabilirler. Fenerbahçe bu testi geçti Avrupa'da oynayarak. Benim önümde bir tane test var. Dinamo Kiev maçı. Dinamo Kiev çok bilenmiş durumda. Lucescu bilenmiş durumda. Gerçek bir düello olacak. Jesus oradan da alnının akıyla çıkarsa artık bu iş bitmiştir diyebiliriz. Ya şuna da girmek istiyorum. Sergen Yalçın el kol hareketi yapıyor diyorlardı. Okan Buruk da yapıyor. Fatih Terim işte yok mok yapıyor, böyle yapıyor diyorlar. Jesus da yapıyor. Bırakın adamlar istedikleri gibi yaşasınlar ya. Ya buna girmeyin yani. Düşünsene siz yerinizde duramıyorsunuz. Pozisyonu kaçırdığı zaman tribünde kendinizi atıyorsunuz. Televizyonda zıplıyorsunuz. Bu adam hayatını koymuş oraya. İstediğini yapsın. Kimseye haksızlık, hukuksuzluk yapmadığı müddetçe istediğini yapsın. Antipatik oluyorsa kendi antipatikliği. Bırakın onu. Ya işte Sergen Yalçın el hareketi yapıyordu falan. Aa, e, Okan Buruk da yapıyor. E, özür dileyecek misiniz? Yok. O yüzden özür dileme zorunda olmamak için bu işlere girmemek gerekiyor. Birkaç takımımızın Premier Lig kalitesinde top oynadığını görüyorum. Oraya çıkma hayali olduğunu görüyorum. Ve Beşiktaşlılar için şunu söylüyorum. Ey Dele Alli, Şenol Güneş'in önemli bir referansı var. Aç Mario Gomez'e sor. Talisca'ya sor. Babel'e sor. Seni yeniden doğurabilir. Yeniden hayata taşıyabilir. Redmond seni hayata taşıyabilir. Hepinizi taşıyabilir. Eğer buna inanırsanız yürürsünüz. Eğer buna inanırlarsa da şampiyonluğun en güçlü adayı haline gelebilir. Aynı şey Jesus için de geçerli. Başka bir seviyeye taşıyabilir sizi ki oyunculardan görüyoruz başka seviyeye taşındığını. Batshuayi sezon başında yirmi dokuz gol atarsa hiç kimse şaşırmasın. Ve ben diyorum ki Fenerbahçe bu yıl şampiyon olur olmaz ama yüz üç gol barajını kesinlikle geçecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Ee, videoyu da tabii beğenirseniz şahane olur. Ve ben son olarak diyorum ki hadi ben kaçtım.